İşte kıyamıyor.
Tam bunu Çekme beni ha.
Gerek olur.
Bak şeyi atar, telefonu kırır ha.
Hadi hadi yürü.
Tamam da bu birilerine versinler. Bura niye kalabalık oluyor? Giymeyecekse.
Yok yok ya
Giymeyeceğim değil, yazlıklar onlar.
Aynı şey
Abi natural.
Oraya damlayabilir ha kışın.
Teyze bu kıyafetler de natürel mi?
Kışın damlayabilir ha.
Natürel mi?
Ne?
Her şey natürel alıyor ya.
Ha.
Sıvı sabunlar natürel.
Al kız ağzına at.
Aldığı şey, aldığı çamaşır suyu temizlemiyor bile.
O kadar natürel.
Görüntü var.
Onlar da mı kışlık yazlık?
Pire bile ondan daha iyi.
He, biz hep böyle yapıyoruz.
Şu natürelden ver de şurayı bir silin.
Şeyle
Gerçi burayı silerine yetişiyor.
Ben sildim geçen orayı.
Dolabın üstünü sileydin.
Ya tamam da şu adam akıllı bir dolap olsun.
Şunu giyiyor mu?
Ya.
Kaldırıyor.
Ha kaldır kaldır ne giymem onu.
Bir şeyi nereye kaçıyoruz ya kurutma makinesini?
Dolabın üstüne.
Şunu.
Osman'ın kafasının üstüne koyacağım. Başının üstüne taşısın.
Ona gir, merdivenle çıkar atarsın.
Ya tamam da sen bu kapıyı bazen aktif et.
Aktif zaten. Ben buradan Gülen abla buradan giriyor, Emine abla buradan giriyor, Berat buradan giriyor. Sen ne sandın?
Git Berat'ı getir de seni de.
Ay hakikaten ben az önce dedim, annem dedi yok sabah erken gitme dedi. Dedim anne saat 12. Ne sabah erken? Emine abla fotoğrafını atıyor zaten bana sürekli.
Uyanık mıymış?
Uyuyordu. Ama öğle uykusunu uyuyordu. Sabah uykusu değil.
Hep su mu? Hiç giydin mi Aysel bunları yazın?
Natural.
Çıkarttığında giymedi.
Natural.
Giymedi çünkü
Kiloluyum çünkü.
Abi şu birilerine verecektin onu ver şimdi.
Çünkü bir yere Çünkü hiçbir yere gitmedim.
Neyi beklesin vermek için?
Sana diyor ki ne diyor? Sana diyor herhalde.
Sen neyi sen piknik şeyin içine katarım dedin?
Şunlar annen gelin değil mi?
Şişi.
İkisi de.
Bunları ben sayacağım şunu. Koyma içine.
Koymuyorum, oradan çıkarttım.
Geliyorum ben.
Natural.
Şey Osman.
Şuradaki çantalara da bak kuzum.
İyi.
Kaldır dediğine. Kaldır O valizin içine koyuyor.
Karton bardağın kapağı bir sürü.
Ne yapıyorsun? Olmaz ki.
Onu karton bardağı kapatırsın, dergi de var içeri içsin. Bunu senin piknik şeyin içine koyak. Bu şeyi ağda şeyini kime vereyim? İşte her şey çok aldığı gibi bunu da böyle çok
Tam da onun ne işi var şu an?
İnternetten bakıyor. Neymiş?
Benlik bir şey var mı? Ben ineyim mi?
Bir tane hurç var.
Var var. Hurç var.
Natural.
Bu burcu mu koyacaksınız?
Ha, buradan bir şeyler daha koyayım azalsın diyorum. Geleyim dedi, hadi görset dedim de.
E yazdıksa koy. Osman bizim şey tahta ya, klima açacak ya. Bunu pencere kenarlarına yapıştır. E bu nasıl ya? Bunu şeyde almış da. Şu şeyin onların evinde otururken almış da. Bu nasıl konuyor Osman şeye? Oraya.
Şu bari birileri verecek.
Bu yapıştırılıyor mu acaba Osman?
Yapışkanı var işte kenarında, görmüyor musun?
Bu sarılar yapışkanın alt.
Evet.
He kaldırıyorsun yapışıyor. Ha.
Bir tanesine deneyiz, oluyorsa yapalım.
Mutfağa mutfağa.
Çöpü doldu mu?
Mutfakta çok soğuk geliyor. Mutfağın penceresinde.
Çekiyor mu? Kayıt mı ediyor hala?
Hadi kız.
Ne? Ha, geldim.
Açık.
Hadi şunları bir
Şu telefonu kapat ya. Bak atarım dışarı açıyorum.
şunu, şunu, şunu.
Tamam kapat o zaman.
Yani o kıyafetin içine koyacağım gerekirse.
Oo çanta iyiymiş ya. Ama yok ben erkek çantası varsa alabilirim.
Şunu yaptıracağım Nevin teyze.
Ama sen onları kullanırsın.
Sadece bunu.
Şu telefonu kapat telefonu.